Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün arkadaşlar FC Mobile oynuyoruz. Ve yine uzun zamandır girmediğim için ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Bak inşallah şey verir, cevher. 15 lira. Pardon, 16 diyelim. Tamam, ben bunu alacağım. Evet. Arkadaşlar şimdi bir tık sesini de açacağım. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tıkladım. İnşallah Ronaldo gibi iyi oyuncular gelir. Belki de 109'luk gelebilir. Hadi. İspanya. Santrafor. Bu hangi takım oluyor? Arkadaşlar Samu geldi. 103'lük geldi. Olsun be. Sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Yani ne yapabilirim? Bence arkadaşlar bu teklif çok güzel duruyor. Bakın bu videoda 30 lira para harcıyorum. Size bir like atıp abone olursanız sevinirim. Tıkladım. Şimdi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah gelir ya Rabbim. Oyuncunun haritası. Bu muydu? Ha, şimdi gel. Bir an gelmeyince çok üzüldüm ya bir an. Dedim para boşuna mı gitti? Hadi nasıl açabilirim? Ayak parmağımla açacağım. Baksana. Hadi bakalım bismillah. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ne geliyor? Hadi bakalım. Norveç mi bu? Selebe. Bu takımı bilmiyorum açıkçası. İnşallah iyidir. Abicim bu videoda hiç mi şansı yok ya? Sinir oldum arkadaşlar ya. Yani ciddi söylüyorum, bu ne? Cam. Bundan 90'lık geldi Del Piero. Ne alsam ne alsam göbeğimi atsam. Nasıl espri? Şimdi alacağım. Alacağım. Kendime güveniyorum. Ya bak şimdi 109 gelme ihtimali, 109'luk gelme ihtimali var. Bir de 94'lük gelip ağlama ihtimalimiz de var. Bir de arası da gelmesi ihtimali var. Hangisi olur gerçekten hiç fikrim yok. Hadi bakalım ya Allah ya Bismillah bastım. Ya sol parmağımla niye bas? Aga bu kadar leş olmaz ya.
Arkadaşlar buradan şey alamıyor muyuz? Arkadaşlar ben alacağım. Böylece bir tane daha alamıyor muyuz? İki tane alacaktık. Arkadaşlar bir tane alabiliyormuşuz. Ben şuradan tamam şu. Abi çok heyecanlı bu arada. Ciddi söylüyorum, çok heyecanlı. Ya kötü bir şey gelirse? Riske giriyorum, var mı? Hadi bakalım, riske girip aldık arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah tıkladım arkadaşlar. Kim geliyor? Ha, bu ilk pakette, pardon ya. İlk paketten bir şey gelmeyince insan korkuyor. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim. İnşallah Messi, Ronaldo gibi iyi futbolcular gelir ya Rabbim. Hadi bakalım bismillah. Hadi. Hadi. Hadi bakalım, İrlanda mı? Fransa, İtalya kaleci. Kaleci ihtiyacımız vardı zaten. Dur bakayım. 104'lük Perine. Perine mi? Nasıl okunuyor? Perine. Tamam arkadaşlar ya. İyidir, bizim kalecide kim var? Donnarumma da 104'lük. Şimdi Donnarumma mı daha iyi yoksa? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.